Evet, ikili kapatarak sıra sonuna gelmek üzereyim. Köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Tıpkı buradaki gibi olacak. Ve sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane yapıyorum. Son nokta var batılacak burada ve burada başlangıç fıstığı. Dikkat edelim buraya. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane olmalı. Üçünü kapatıyorum. Ardından 2 3 zincir yapıp hemen bir ileriye ilmek kaydırıyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Çünkü ağız kısmını diğer tarafa yapacağız. Ters olmasın. Evet, bu parçadan bir tane daha yapalım. Bir tane daha olsun, iki tane olacak ve kese kısmını örmeye başlayalım. Evet, beyaz ipimizi tekrar hazırlayalım. Bu parçadan bir tane daha olacak. Yine etrafını kutu teknikle ikili kapatarak geçelim. Böyle. Şimdi düz taraf bana baksın. Ters taraf böyle içe çevirelim. Böyle. Bu şekilde. Şu kısımdan öreceğim. Ağız kısmını buradan öreceğim. Kestiğim kısımdan değil, bu taraftan öreceğim. Şöyle köşe şurası, şurası köşe, yine burası da köşe. Bir, iki tane bırakacağım. Böyle. Buradan da köşe, şurası şöyle. Bir, iki tane bırakacağım. Buraya ikisini bir sabitleyeceğim. Yine sondan da bir, iki tane kalasıya kadar şöyle birleştireceğiz. Onu beraber yapacağız zaten. Hemen ilk önce ikisini bir birleştirelim. İki zincir yapalım, sökülme olmasın. İlmeği uzatıp buraya ikisini bir alarak fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yaptım. Şöyle göstereyim. İkisini bir aldık. Şimdi ise tek parçasını öreceğiz. Buraya bir tane, yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane tek parçasını örüyorum. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, ikili kapatmaya devam edelim.
Evet, bu şekilde devam ettim. İkili kapatmaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane ikili kapattım. Şimdi 9.'yu buradan birleştiriyorum. Arkasından da yine aynı şekilde 1, 2 tane, şurası köşe, 2 tane kala birleştiriyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp tekrar bu noktadan devam ediyorum. Buraya bir tane ilmek aldım, arkasını çeviriyorum. Sıradaki gelen yuvaya bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, tekrar burada bir birleştirme yaptık. Unutmayalım bunu. Şimdi ikili kapatarak devam edeceğiz. Sıranın sonuna gelmeden hemen buraya kadar gelelim. Son bir tane nokta kala beraber yapalım. İkili kapatarak devam ediyoruz. Evet, devam edelim bu şekilde. İkili kapatarak. Evet, ben bu şekilde devam ettim. Şurada bir tane batılacak yer var. Şurası da başlangıç fıstığı. Sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane yapıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. Yani son noktaya yapıyorum ikinciyi. Ve üçüncüyü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu noktaya dikkat edelim. Buraya tığımda 3 tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, sıra sonunu bu şekilde tamamlamış olduk. Ağız kısmı böyle. Şimdi ağız kısmının biraz daha genişlemesini sağlayacağız. O yüzden arttırma yapacağız iki tarafta. İlk önce başlangıcımızı yapalım. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum ve ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, buraya kadar ikili geldik. Yani bir tane ikili kapattık. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, bu noktaya, son noktaya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bir zincir, tekrar arttırma. Buraya bir tane, Son noktaya tekrar yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, artırmamız burada ve diğer tarafta şurada olacak. Şu noktada olacak. Tam bu birleştirme hizasında yine iki tane bir artırmamız olacak. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, artırmamızı yaptıktan sonra ikili kapatarak devam edelim. İkili kapatarak bu noktaya kadar gelelim. İkili kapatarak şuradaki birleştirme noktasına kadar gelelim. Şöyle daha net göstereyim. Buraya kadar gelelim. Evet, gösterdiğim noktaya kadar ikili kapatarak geldim. Şöyle tekrar göstereyim. Şurası birleştirme yeri. Buraya kadar geldim. Uzaktan da göstereyim. Buraya kadar ikili kapatarak geldik. İki tane artırma yapacağız. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, son noktaya, yani ikili kapatmış olduğum yere tekrar yapıyorum. İkili kapatıyorum. Bir zincir. Bu noktaya bir tane ve aynı yere bir tane daha yapıyorum. Yine ikili kapatıyorum, bir zincir. Evet, burada da iki tane artırmamı yaptım. Şöyle bir üçlü fıstık oluştu. Devam ediyorum buradan. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yapıyorum. İkili kapatıyorum, bir zincir. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Son noktayı birlikte yapacağız. Buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Hemen sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane, burada batılacak bir tane yer var. İkinciyi buraya yapıyorum. Üçüncüyü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Buraya dikkat edelim. 3 taneyi kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, sıra sonum bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi hiçbir artırma yapmadan düz olarak devam ediyoruz. Yani ikili kapatıyoruz her noktaya batarak. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikili kapatıyorum. Her noktaya batıyoruz, ikili kapatıyoruz.
Evet, bu şekilde her noktaya batarak ikili kapatarak düz olarak devam edelim. Bunu komple etrafına ikili kapatarak her noktaya batarak sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyiz. Burada bir tane batılacak yer var. Buraya dikkat edelim. Hemen buraya bir tane yapıyorum. Son nokta buraya yapıyorum. Ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Tığımda 3 tane olmalı. Üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, ağız kısmı bu şekilde devam edecek. Yine bir sıra daha öreceğim ben. Böyle. Dilerseniz burada bırakabilirsiniz. Daha kısa seviyorsanız, ama ben bir sıra ya da iki sıra daha yapmak istiyorum. Hemen onu da birlikte yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi bir sıra düz ördük burayı. Şimdi arttırma sırasında buraya kadar ikili kapatarak geleceğiz ve arttırma yapacağız. Ve bu şekilde istediğiniz uzunluğa göre örebilirsiniz. Bir sıra arttırma, bir sıra düz. Yöntemi bu şekilde. Buraya bir tane ikili kapatıyorum. Tekrar ikili kapatıyorum. Yöntemini hemen göstereceğim. Evet, bu noktaya geldim. İkili kapattım. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4 tane ikili kapatmışız. Ve şurada üçlü bir fıstık topluluğu var. Bunun hizasına geldik. Bunun hizasına geldik. Bu şekilde olacak, unutmayalım. Buraya iki tane artırma yapacağız. Buraya bir tane, hemen aynı yere ikili kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir, tekrar buraya bir tane, aynı yere tekrar. Bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, arttırma yerimi tekrar gösteriyorum ve bir üst sırada düz olarak devam edeceğiz. Yani şuradaki yapmış olduğumuz işlemi yapıyoruz. Şurayı ve sonrasında ise düz yaptıktan sonra tekrar artırmak istiyorsak bu noktada yine artırma yapıyoruz. Yöntemi bu şekilde. Şimdi buradan bir tane, Yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak devam ediyorum. Buradaki yapmış olduğum arttırmanın aynısını burada da yapıyorum. Buraya kadar ikili kapatarak geliyorum. Şu hizada, şurada üçlü bir fıstık topluluğu var. Bunun hemen ortası hiza. Burada da yine aynı şekilde iki tane buradaki yapmış olduğum arttırmanın aynısını burada da yapıyorum. Burayı nasıl yaptıysam iki tane arttırma, burada da aynı şekilde o arttırmadan yapıyorum. Ve sıra sonunda yine aynı şekilde gösterdiğim gibi üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar ağız kısmını örelim. Sonrasında ise birleştirme ve bağcık kısmına geçelim.